Evet arkadaşlar, şimdi Acemi Testi 2'nin çözümlerine geçeceğiz. Acemi Testi 2'nin çözümleri de yine bir öncekinde belirttiğim gibi karma testlerden oluşuyor arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorular genelde bu tarzda oluyor. Bakın diyor ki bir kuş türünde tüy renginin oluşumuna ait kalıtım şeması verilmiştir. Şemada F2 neslini oluşturan bireylerin fenotipleri verildiğine göre bu karakterle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakın K ve M eş baskın muhtemelen ki eş baskın olduğu net ortada, renkli oluyor. K'nın ya da M'nin ya da ikisinin birbirine küçük çekinik olarak bir araya geldikleri de beyaz renkli oluyor. Şimdi bakıyorum. Kuşun tüy renginin beyaz olabilmesi için iki farklı çekinik genin bir arada bulunması gerekir. Şimdi bakıyorum ben. İki farklı karakter beyaz renkli olması için ikisinin de çekinik olmasına gerek yok. Bakın birinin çekinik olması da yine beyaz olmasına neden? Yanlış olanı sorduğu için bunu alıyoruz. F1 dölündeki bireylerin, bütün bireylerin renkli tüylü oluyor. Şimdi bakıyorum F1 türüne baktığım zaman bütün bireyler renkli mi? Bu arada F1 neresi? F1 bir üst kısım, yani burası F2 dölü. Şimdi F1'de ne olacak? Hepsinden büyük K bir kere gelecek. O zaman ne oluyor? Otomatikman F1 dölündeki bütün bireyler renkli tüylü oluyor. Heterozigot renkli olarak düşünebilirsiniz burada K ve M'den yola çıkarak. Şimdi devam ediyorum. Kuş türünde tüylerin renkli olabilmesi için baskın olan farklı alel genlerin bir arada olması gerekir. Bu da doğru. Neden doğru? Şimdi burada F2 dölünden yola çıkarken bakın büyük K ve büyük M baskın ve buradan renkli tüylü birey ortaya çıktığı için cevabım nedir arkadaşlar? Üçüncü öncülümde doğru. Yanlışı sorduğu için A seçeneğidir. Belirli bir karakterin bir sonraki nesle aktarımından sorumlu olan genlere alel gen denir. Buna göre alel genlerle ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi bakıyorum. Alel gen dediğimiz işte aynı lokuslarda aynı özellikler bulunacak, dominant olabilir, çekinik olabilir, hiç fark etmez. Çekinik özellikteki genler ve genellikle fenotipte ortaya çıkmaz. Gayet de çıkar. Küçük a küçük a bir araya gelsin bakalım fenotipte çıkıyor mu çıkmıyor mu? Çıkar tabii ki de. Bir yanlış. Heterozigot durumda bulunduğunda etkisini fenotipinde gösterene baskın denir. Evet. Yani bakın büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Hiç fark etmez. Heterozigot durum dediği için büyük A küçük A'yı baz alıyorum. Burada ben büyük A küçük A'yı baz alırken büyük A baskın olan değil mi? Evet. Yani ikinci öncül doğrudur. Bir karakterin her iki aleli de aynı kromozomun lokus bölgelerinde bulunur. Her iki aleli de aynı kromozomun farklı lokus bölgelerinde bulundurur. Aynı lokuslarda bulunma olmaz. Burası farklı olacak. Yani üçüncü öncül yanlıştır. Alel genlerin sayısı 2'den değil 3'ten 5'ten de fazla olabilir. Dördüncü öncülüm doğrudur. Cevabım C seçeneğidir der. Üçüncü soruya geçerim.
Bir birey 9 farklı karakter bakımından incelendiğinde en fazla 16 çeşit genotip meydana getirdiği görülmüştür. Çok iyi. Şimdi 9 farklı karakterden bahsediyor bana şimdi. Burada bakıyorum 16 çift. O zaman diyor ki bana ben 2 üzeri n'den 16'yı getiriyorum. O zaman bana diyor ki burada n eşittir kaçtır? 4'tür. Bir kere bunu buldum. Burada nedir? N 4 olarak bulundu. Şimdi n 4 ise bu 4 ne sayısı? Bu 4 heterozigot birey sayısı. Şimdi nereden biliyorum ben bunun heterozigot birey sayısı olduğunu? Biz demiştik ki eğer biz bir gamet genotip çeşidine, genotip sayısına ya da gamet sayısına bakıyorsak biz burada melez karakterleri alıyoruz, öyle değil mi? Yani melez karakterler atıyorum mesela, örnek veriyorum. Büyük A küçük A, büyük B büyük B, büyük C küçük C, büyük D büyük D, büyük E küçük E, büyük F büyük F, büyük G büyük G. İşte büyük ne olabilir? Büyük K büyük K kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra kaç tanesini heterozigot yaptık? Şurada büyük L küçük L olsun. Şimdi bakın heterozigotların altına nokta koyuyorum. 1, 2, 3. Şu da 4 mü? O zaman 2 üzeri 4'ten kaç geldi? 16. Burada kaç karakter var? Her bir karaktere bir tik atıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mu? 9. 4 tanesi heterozigotsa 5 tanesi nedir? Homozigottur. Cevap nedir? A seçeneğidir. Devam ediyorum şimdi. Diyor ki genotipi bu şekilde olan bir canlıda E ve F alellerinin eş baskın olduğu bilinmektedir. Şimdi burada E ile F eş baskınsa bir tane farklı fenotip ortaya çıkacak otomatikman. Öncelikle genotip çeşidi sayısına ben bakacağım. Şimdi genotip çeşidi sayısına <clears throat> baktığımda burada A'lara bakıyorum. B'lere, C'lere, D'lere ve F'lere. Şimdi diyor ki kendileştirilmesi, yani diyor ki bu bireyi aynısıyla kendisiyle çaprazlamamı istiyor. Şimdi A'ları çaprazlıyorum. Bakın büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlamamı istiyor. Ne gelir? Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A geldi. B'leri çaprazlıyorum. Büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B, küçük B küçük B geldi. C'lerin tamamı büyük C, büyük C, büyük C, büyük C, büyük C, büyük C gelir. D'lerin tamamı küçük d, küçük d, küçük d, küçük d, küçük d, küçük d, küçük d gelir. Öyle değil mi? Şimdi devam ediyorum. EF'lere geldim şimdi. EF'leri çaprazladığımda EF ile EF'yi çaprazladığımda büyük E, büyük E, büyük E, büyük F, büyük E, büyük F, küçük F, küçük F. Buraya kadar okey. Şimdi şu C'lerin ve D'lerin hiçbir etkisi olmadığı için bunları hiç almama gerek yok. Fenotipi de genotipi de 1'dir. Hiçbir önemi yok. Şimdi şurada A'nın genotipine ve A'nın fenotipine hepsini sırayla bakalım. Şimdi genotipe bakıyorum. Şu 1.
Şuradan bu 2, bu da 3. Genotip çeşidi 3 geldi. Şimdi fenotipe bakıyorum. Şurası büyük A gelir. Şurası küçük A gelir. Öyle değil mi? Evet. O zaman fenotipi 2. B'ye bakıyorum. B'de yine A ile aynı. 3'e 2 şeklinde. D'lerle C'leri almıyorum. Hadi alacak olursam da 1 oldukları için hiçbir etki oluşturmuyor benim için. E'lere bakıyorum. Bir fenotip, pardon bir genotip. Buradan büyük E de geldi. Genotipi 1, fenotipi 1. EF geldi buradan. Fenotipi 2, genotipi 2. F geldi. Fenotipi 3, genotipi 3. Buraya da 3, 3, 3 yazdım. Hepsini çarptığımda genotip 3 çarpı 3 çarpı 3'ten genotip 27 gelir. Fenotipe bakıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 4, 12 gelir. Genotip 27, fenotipin 12 olduğu seçeneğim B seçeneğidir der. Cevabımı işaretler. 5. soruma geçerim. Şimdi diyor ki yukarıda genotipleri verilen hücrelerde mayoz bölünme sonucu oluşturabilecekleri en çok gamet çeşidi sayısı. Ben gamet çeşidi sayısı nasıl hesaplıyordum? Heterozigot bireyleri alıyordum, çaprazlıyordum, çarpıyordum, devam ediyordum. 2 üzeri n formülüyle. Şimdi birinci hücreye bakıyorum. Pardon. 2 üzeri n formülüyle yapıyorum. Tamam mı? Şimdi birinci hücreyi şöyle yazayım şuraya. Birinci hücreye bakıyorum. 2 üzeri n demiştim değil mi? Şimdi burası heterozigot 1, burası heterozigot 2. Bir de bağlı olanlar sanki bir heterozigotmuş gibi düşünürüm. 2 üzeri 3'ten kaç gelecektir? 8. Birinci hücreyi buldum. Birinci hücrem 8 olacak. İkinci hücreye bakıyorum. A'lar heterozigot, B'ler heterozigot 2, C'ler heterozigot 3, D'ler heterozigot 4. O zaman buraya ne yazacağım? İkinci hücreninkine bakacağım. 2 üzeri n formülünü kullanacağım. 2 üzeri 4 yapacağım. 16 diyeceğim seçeneğime. Tik atıp devam edeceğim. Bunu da bulduk. Şimdi bunların hepsi birbiriyle bağlı olduğu için bunu sanki sadece bir heterozigot bireymiş gibi kabul edeceğim. Üçüncü hücre, bakın aslında içlerinde heterozigotlar var. Bakın 4 tane heterozigot var ama bağlı oldukları için bir tane kabul ediyorum ben. O yüzden nedir? Burası da 2 üzeri n formülüyle 2 üzeri 1'den 2 gelir. Cevap B seçeneğidir derim. İşaretlerim. 6. soruma geçerim arkadaşlar. Şu kalemin ucunu biraz incelteyim. Evet, şimdi 6. soruyla devam ediyoruz. Çok hassas, çok güzel. ÖSYM'nin de en fazla haz aldığı soru çeşitlerinden bir tanesi hem 6. soru hem de 7. soru. Şimdi bakıyorum. Hangileri diyor kan grupları noktasında heterozigottur. Şimdi çok iyi. Efsane bir soru. Şimdi şurası bir kere 0 0 küçük r küçük r'dir. Şu 0 kan gruplu bireyde bir kere şunlarda küçük r, yani şurası büyük R küçük r büyük R küçük r olacak. Neden? Çünkü şu baba çocuklarına küçük r'yi kesin verir. Bakın 4 numara burada. Pozitifse bir kere küçük r'si vardır. Anneden de büyük r'yi almıştır. 4 numaranın bu kısmını bulduk. Şimdi negatiflik pozitiflikten yola çıkarım. Şimdi buraya geldim.
Şurada bu birey küçük r ise, yani küçük r küçük r, bunu biliyoruz zaten. O zaman küçük r'nin birisini babasından birisini annesinden aldığına göre 5 numaranın da bir küçük r büyük r'si var mıdır? Tabii ki de vardır. Devam ediyorum. Geldim 0 kısmına. 0'da şurada küçük r küçük r var. O zaman bana diyor ki bu küçük r'nin biri 3'ten geldi, biri 2'den geldi. O zaman bunlarda da bakın çıktı mı? Tabii ki de çıktı. Şöyle bir bakıyorum. Hemen şuraya geldim. 1 numaralı bireye geldim. 1 numaralı birey çocuklarının hepsine pozitifi vermiş. Burada hiçbir problem yok. Ama 1 numaralı birey büyük R büyük R de olabilir diyor. Büyük R küçük R de olabilir. Fakat 1 numaralı birey A kan grupluysa ya AA'dır ya da A0'dır. Doğru mu? Evet. Şimdi buradan yola çıkıyorum şimdi. Şu birey 0 kan grupluysa o zaman bunun annesinin AA olma ihtimali yok. A0'dır. Şimdi 1'i buldum. 1'in kan grubu nedir arkadaşlar? A0. Büyük R büyük R de olsun. Büyük R küçük R de olsun. Heterozigotluğu var mıdır? Vardır der, devam ediyorum şimdi. Buradan sonrası kısmına bakıyorum. Hemen 4 numaralı bireye geldim. 4 numaralı birey babasından kesin 0'ı da alır. A kan grupluysa 4 numaralı birey A0'dır. Şuraya hemen 4'ü de yazalım. A0, büyük R küçük R, 4'ü de yazdık. Şuraya 3'ü yazacağız. Şuraya 2'yi yazacağız. Şuraya da 5 numarayı yazacağız. 2 numaralı bireye geldim. 2 numaralı bireyin 0 0 çocuğu var. O zaman bu 2 numaralı birey A0, 3 numaralı birey B0'dır. 2'ye A0'ı, 3'e B0'ı yazdım. Bunlar pozitif mi? Evet. Küçük R küçük R çocukları var. Bunlar ya büyük R büyük R'dir ya büyük R küçük R'dir. Ama negatif çocukları olduğu için her ikisi de heterozigot, yani büyük R küçük R'dir. 5 numaraya geldim. 5 numaranın garibin zaten 0 çocuğu var bir kere. 0 çocuğu varsa bir kere 5 numara B0'dır. Aynı 5 numaranın bir de negatif çocuğu var. Demek ki anne babasından küçük R'yi alacak. O da B0 büyük R küçük R'dir. Bunların bakın buldum mu şu an hepsini? Gayet de net buldum. Hepsi de heterozigot durumda mıdır? Gayet de heterozigot durumdadır. O zaman cevabım nedir? E seçeneğidir derim. Bir sonraki soruya geçerim arkadaşlar. Şimdi 7. soruyla devam ediyoruz. Diyor ki belirli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler soy ağacında koyu renkte belirtilmiştir. Buna göre özellikle ilgili olarak genlerden hangilerinin aktarıldığı söylenebilir. Bakın hep bu tarz soru çözüyoruz. Şimdi öncelikle bakın otozomalleri bir yapalım. Otozomal çekinik diyor. Yani taralı olan bireylere diyor küçük a küçük a'yı, küçük a küçük a'yı ve küçük a küçük a'yı ver. Verdim. Şimdi şu kız çocuğu küçük a'nın birisini babasından almıştır. O zaman heterozigottur. Okey.
Bu kız çocuğu küçük A'nın birisini annesinden almıştır. Anne taralı değil, heterozigottur. Bu birey babasından kesinlikle küçük A'yı almıştır. Orası net. Yani şaşmayacak. Küçük A'yı almıştır ama annesinden de büyük A'yı almıştır. Bu erkek çocuğu küçük A'yı kimden aldı? Anneden. Birisini de babadan aldığına göre babası nedir? Heterozigottur. Şu bireyler taralı olmadığına göre çekinikleri anneden, baskın olanları babasından almıştır. Yani bu otozomal çekinik olarak ne yapılabiliyor? Taşınabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın siliyorum şimdi hepsini. Hepsini sildim. Evet, şimdi geldim 7. soru, otozomal baskına. Taralı olanlara baskını değil de taralı olmayanlara ne dedim ben size? Çekiniği yazın, işinizi daha kolaya alın. Şimdi taralı olmayanlara çekinik özelliği yazdım arkadaşlar. Hemen şurası da küçük a, şurası da küçük a. Şimdi aşağıdan başlıyorum. Bakın. Şimdi burası küçük a, küçük a ise şu kızına bir kere kesinlikle küçük a'yı verir. Ama kız taralı olduğu için baskın olabilir. O zaman baskın nereden geldi? Anneden geldi. Bu annede küçük a kesin vardır. Neden? Çünkü kendi annesinden alacak. Burası da oldu. Bu kız çocuğu küçük a'nın birini babadan, anneden aldı, diğerini babadan aldı. Ama babada baskınlık özelliği olabilir mi? Olabilir. Şimdi şu bireyler küçük a'ların birisini annesinden, şöyle 1 ve 2 diye belirttiğim bireyler küçük a'nın birini anneden birini babadan aldılar. Annede küçük a var ama annede bir de baskın olabilir mi? Olabilir. O zaman bu otozomal baskın da taşınabilir. Şimdi bunları buldum. Hiçbir problem yok. Şimdi ne yapacağım? Şunları siliyorum. Geldim ikinci ve birinci öncülün yapımını gerçekleştirmeye. Şimdi birinci öncülle başlıyorum. X'e bağlı çekinik diyor. Şimdi diyor ki taralı olan bireyler X küçük A, X küçük A olsun. Okey. Taralı olan bireyler hemen yazıyorum. X küçük A'ya. Şuraya geldim. X küçük A, X küçük A. Şuraya geldim. X küçük A, X küçük A. Şimdi aşağıdan başlarsam ben buna direkt elerim. Neden elerim? Şimdi bu kız X küçük A küçük A ise birisini annesinden aldıysa anne taralı, sıkıntı yok. Birini kimden alacak? Babadan alacak. Babanın taralı mı? Baba taralı değil. Babanın taralı olması lazım. Direkt elendi zaten. O zaman X'e bağlı çekinik taşınmıyormuş. Şimdi ne yapıyorum? X'e bağlı baskın taşınıyor mu ona bakacağım. Ne dedim? Eğer size baskın diyorsa taralı olmayanlara çekinikleri yazarsanız işiniz kolaylaşır. Şimdi taralı olmayanlara yazıyorum. Bakın X küçük A Y. Şuraya geldim. X küçük A, X küçük A, X küçük A, Y. Şuraya geldim. X küçük A, X küçük A, X küçük A, X küçük A ve X küçük A, Y. Şimdi bakın diyor ki Burada baskın olarak taşınıyor mu bakacağım ben. Şimdi bu bireyde iki tane küçük A var. Küçük A'nın biri babadan gelebilir mi? Gelmiş. Diğeri de anneden gelecek. O zaman anne X büyük A, X küçük A olabilir mi? Olabilir. Şu bireye geldiğimde annesinden AY'yi alabilir mi? Büyük AY'yi alabilir. Şimdi bu kız çocuğu anneden kesinlikle X küçük A'yı almıştır. O zaman babadan da büyüğü aldığı zaman taranır. Bu kız çocuğu babasından kesinlikle küçük A'yı alır ama anneden de baskını alır mı? Alabilir. O yüzden ikinci, üçüncü ve dördüncü öncülüm doğrudur. Cevabım D seçeneğidir der. Acemi testi 2'nin çözümünü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Amatör testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, çapla kalın, beğenmeyi unutmayın, arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.